Hocam cinselliğin olmadığı bir evlilik yürür mü?
Yani yapılan araştırmaları incelediğimizde evliliklerin %70'ini cinselliğin oluşturduğunu görüyoruz. Cinsellik evlilik kalesini oluşturan duvarın çimentosu gibidir. Bir duvar tuğlalarla örülür ama onları aslında birbirine bağlayan çimentodur. Onun olmadığı yerde tuğlalar tek başına sağlam bir duvar örmeye yetmez. İlk depremde yıkılır. Cinselliğin olmadığı evliliklerde kavgalar, tartışmalar fazlalaşır ve eşlerin aslında birbirlerine olan tahammül seviyelerinde inanılmaz bir düşüş olur. Cinsellik sadece bedensel ihtiyaçların giderildiği bir eylem değildir. Cinsellik aslında romantizmin, sevginin paylaşıldığı bir eylemdir. Cinselliğin ayda bir ya da 2 haftada bir yaşanmadığı evliliklerde bu duygu aktarımı gerçekleştirilemediği için çatışmalar başlar. Ve tekrar sorumuzun cevabına gelecek olursak, evet, cinselliğin olmadığı bir evlilik yürümez.